Selam dostlar. Şimdi ben bunlara mamalık ve suluk hazırlıyordum. Bak Lisa e, konuşmama tepki bile vermiyor. Çok sıcak. Köpek bayıldı yani. Ve yemi, suyu hep sıkıntı. Ondan sonra örnek veriyorum bir gün olmadığın oluyor. Yine problem. Dolduramıyorsun, veremiyorsun. Böyle bir sistem yaptım. Ama bu konuları aynı anda tek videoda yapmayacağım. Şimdi ben buna gölgelik yapacağım. Hemen şuralardan şöyle dört tane çubuk uzatacağım. Şöyle. Buradan, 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 buradan. Ve üzerine ikiye iki yani dört metrekare tüj yapacağım. Ama bunları neyle yaparız? Tahtayla vesaire falan filan çok rüzgar alıyor. İlk rüzgarda kırılır diye peperece boru aklıma geldi. Yani hiç kimse de görmedim böyle bir şey. Şimdi peperecilerin yanına gidelim. Benim böyle evde eskiden kalma şöyle borularım var. Ve herhalde bir on beş metre vardır. on metre. Ee, yetecek mi, yetmeyecek mi bilmiyorum. Olmadı alacağım tekrar. Şöyle çok sayıda T ve köşe aldım. Hepsi yirmi beşlik. Borular da yirmi beşlik. Şimdi ikiye iki bir kasa yapayım öncelikle. Sonra üzerine tutarak nereden yapacağımı, ne edeceğimi karar vereceğim ve devam edeceğim. Kaynak makinem de burada hazır. Hemen şöyle bir kasayı yapayım.
Şimdi kasayı yaptım. Şimdi o köpek kulübesinin sağ ve sağına ve soluna göre iki tane ortadan, yani buraya T atacağım, buraya T atacağım, buraya ve buraya dört tane T atacağım. Oranın ölçüsüne göre. Ondan sonra araya yine dört tane daha T atacağım. Onları hep küçük parçalardan yapacağım kullanmak için. T atacağım. Uçlarını da ayakları yükselteceğim. Direkt üzerine lap diye oturtacağım nasip olursa. Evet, şu şekilde sağdan soldan altmış santim verdiğin zaman ortası, şöyle çizgisini çizdim. elli sekiz santim oluyor. Ya elli sekiz elli dokuz artık oraya, e, üzerine köpek kulübesinin üzerine koyduğumda ona göre demirleri yerlerini sabitleyeceğim için artık ne demir de yapacağım onu da bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi hemen aralara uzatma yapacağım. Bu sefer T'yi yukarı doğru baktıracağım. dört tane. Elimdeki ek parçalardan, yirmi beşliklerden devam edeceğim. Hadi bakalım.
Terliklerimin altı eridi ya. Terlik şekil değiştirdi. Oraya basınca ara vereyim dedim ben. Şimdi o şeylerin parçalarını kestim. Kaçtı ölçüsü? otuz santim yanlış değilse. Muhtemelen de bir ellişer, ellişer santimlik de dikme yapacağız. Bitecek. Hem fırtına var hem güneş var. Berbat durumdayım. Hadi bakalım. Evet millet. Görüntü şu. Şimdi benim bu yaklaşık iki senelik güneşin altında tabii bak şuralardan hep çatladı. Şöyle. Şimdi burayı e, buraya doğru iyice çektim çünkü burası güney kuzey cephe. Buradan rüzgar da almıyor zaten. Umarım bir sıkıntı olmaz. Salla yani. Şöyle. Sıkıntı yok. Zaten esnek malzeme ya. Darbeyi emiyor yani. Şimdi bunun üzerine bir tül geçireceğim. iki üç gün yokum. En azından kö köpek gölgesinde rahat etsin. Ee, bir üzerine tücünü atalım bakalım. Evet, işveren işin başında bekliyor. Azra da şu an yardım ediyor. Ne yapıyorsun babacığım? Ne yapıyorsun kızım?
Şey, Yapıyoruz.
Hiçbir şey anlamadım.
Şimdi e, bunu yapıyoruz.
Ha, bunu mu yapıyoruz? Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bize üşümesin diye yapıyoruz.
Üşümesin diye değil, sıcaktan üşüsün diye yapıyoruz.
Evet, sıcaktan üşümesin.
Evet, bu da güneşliğin son hali. Şöyle hafiften su tuttum. Şöyle göstereyim.